Unuttum. Bir tane daha alabilirim. Tekrar merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Evet, bir bölü x eksi ikinin nesini alıyorduk? Türevini alıyorduk. En son. Onu da şurada alsak olur herhalde. Limit h sıfıra giderken. Aynı şurada olduğu gibi. Fx artı h eksi fx bölü h diyeceğiz. F x artı h. Yani bir bölü x artı h eksi iki. X artı h eksi iki eksi bir bölü x eksi iki bölü h. Şimdi burada ne olacak? Payda eşitleme olacak. Yani başka ne olabilir? Limit h sıfıra giderken x eksi iki. Bunu eksiyle çarparak yanına yazıyorum. Eksi x eksi h artı iki diye yazıyorum. Bölü h çarpı x artı h eksi iki çarpı x eksi iki. H sıfıra giderken ki limite bakıyorum. Eksi ikiler gitti. X'ler gitti. Eksi h var, h var. H'lar da sadeleşti. Yukarıda ne kaldı? Eksi bir. Aşağıda ne var? H yerine sıfır yazdığımda x eksi iki, x eksi iki. X eksi ikinin karesi. İşte türev. bir bölü x eksi ikinin türevi ne çıktı? Eksi bir bölü x eksi ikinin karesi. Hatta bundan not olarak düşebiliriz. bir bölü x'in karesi eksi şey bir bölü x'in türevi şöyle yazabilirim. bir bölü x'in türevi neymiş? Eksi bir bölü x kareymiş.
Burada x'in katsayısı ve kuvveti bir olduğundan dolayı x eksi iki şeklinde olay ne çıktı? bir bölü x eksi ikinin karesi şeklinde çıktı. Eksi parantezinde. Tamamsa farklı bir olaya geçelim. Evet. Fonksiyonun x eşit iki apsisli noktada varsa türevini bulunuz. Kim söyler? Var mıdır x eşit iki apsisli noktada türevi sizce?
Yok.
Neden?
Çünkü soldan ve sağdan yaklaşınca farklı oluyor.
Niye farklı oluyor Berk?
Birinde mutlak değer eksi oluyor.
Hı hı.
O yüzden ters çıkıyor. Diğerinde de artı oluyor. Normal çıkıyor. Birinde eksi x kare artı dört oluyor. Eğim de yok.
Tamam. Hadi beraber bakalım mı?
Ya şunda eğimi şey yapamayız ama.
X kare bu değil mi? X karenin nesi? Grafiği. X kare eksi dördün grafiği bunun ne yapmış hali Berk? dört birim. dört birim nereye taşınmış hali?
Aşağı.
Aşağı taşınmış hali. Yani ne oldu? Şurası eksi dört. Burası kaç?
Sıfır. Ha iki. Şeyin soruyorsan.
Şurası ve şurası. Eksi iki ve iki değil mi?
iki.
Peki bu x kare eksi dört. Ben bunun türevinin grafiğini nasıl çizerim? Şey, mutlak değerinin grafiğini nasıl çizerim? Burası eksi ikiymiş, burası ikiymiş. Neydi mutlak değerini çizmenin kolay yolu? Şurası eksi dört.
Direkt x'e göre simetriğini mi alıyoruz?
Heh, aynen öyle. Burası da dört. Eksi dörtten değil de dörtten geçiyor. Şu kısmını ne yapıyorum? Simetriğini alıyorum, altta kalan kısmı. Yani böyle gelirken böyle geliyor. Sonra böyle geldi. Tamam, yani şöyle geldi. E şimdi o zaman bu nokta, yani köklerin olduğu, diğer bir deyişle x kare eksi dördün mutlak değerinin kritik noktaları olan x eşit eksi iki ve x eşit iki ne oldu? Kırılma noktaları oldu değil mi? Kırılma noktalarında sağdan yaklaşıyorum, eğim kesin pozitif. Gittikçe değişiyor ama kesin pozitif. E, soldan yaklaştığımda eğim yine değişerek geliyor ama kesin negatif. Sola yatık bir şekilde. Burada da tam tersi. Sağdan türev pozitif, soldan türev negatif. O yüzden eksi ikide de türev yoktur. ikide de türev yoktur. Anlaşıyoruz herhalde. X eşit bir apsisi noktada. Türev var mı? Var. X'in bir olduğu yerde nasıl? Böyle. Diğer bir deyişle ne diyebileceğim? X bir iken bunun içerisi negatiftir ya. O yüzden x bir apsisi noktada türev f üssü x'in ne olduğunu söyleyebilirim? Eksi iki x olduğunu söyleyebilirim.
X ikiden büyükken ve eksi ikiden küçükken türev iki x'tir. Ama eksi iki ile iki arasında türev eksi iki x'tir. Neden? Çünkü bu fonksiyon eksi iki ile iki arasında dört eksi x karedir. Diğer kısımlarda x kare eksi dörttür. Dolayısıyla x eşit bir apsisli noktada türevi ne oldu? Eksi iki oldu. X eşit iki apsisli noktada türev yoktur. Burada türev mevcut değildir. Anlaştık mı? Sağdan türev, soldan türev olayında biraz daha güzel herhalde buradan anlamışızdır.
Hocam şu iki x'i ezberden mi yazdık?
Aa, ezberden değil. Az önce söyledik ya ax kare artı bx artı c'nin türevi ne olur dedik. iki a artı b şeklinde olur. Değil mi? E burada b'si yok. X kare eksi dört. Tamam, x kare eksi dört. Hatta olayı ben biraz daha genişleteyim sizin için şurada. Şurada yazayım. Fx fonksiyonunu parçalı halde yazmış olsam fx fonksiyonu eşit. Ne diyeceğim? X kare eksi dörttür. Ne zaman? X küçük eksi iki iken dört eksi x karedir. X eksi iki ile iki arasındayken yine x kare eksi dörttür. Ne zaman? X büyük iki iken. Şu eşitlikleri buradan alıp buraya da koyabiliriz. Buradan alıp buraya da koyabiliriz. Tamam. Yani eninde sonunda zaten sağdan soldan türev mevcut olmuyor. Şimdi fonksiyon böyleyse türevini nasıl tanımlayacağım? Bundan yararlanarak türevi nasıl tanımlayacağım? Aynı parçalı halde tanımlayacağım. F üssü x eşittir. Madem x eksi ikiden küçükken x eksi ikiden küçükken bu şekilde tanımlanmış. X kare eksi dördün türevi ne olur? iki x olur. Madem eksi iki ile iki arasında böyle tanımlanmış, türevi ne olur? Eksi iki x olur. Tamam. Benzer şekilde ikiden büyükken yine x kare eksi dördün türevi iki x şeklinde olur. Fakat
Bu iki a artı b'yi nereden çıkarmıştık? Ben orayı kaçırdım galiba.
canım benim bir tane türev aldık. Türevin tanımından geçen ders vardın değil mi?
Vardı hocam da dediğinizi kaçırmışım.
Erken kalkmanın zararları mı Berk? Ne oluyor? <laughs> Dur hatırlatayım mı? Evet. Şurada yazdığımız şeyi hatırlıyor musun? Neyden yararlandık? Şu x kare eksi dördün türevini aldık da iki x çıktı. Onu da daha genelleştirirsek dedim. Bu şekilde söyleyebiliyoruz. Tamam. Kuvveti yanına deviriyorum. Kuvveti bir azaltıyorum. Bitti. İleride bunları kural olarak vereceğiz. Çok daha rahat olacak.
Burada da ondan yararlan.
Biz direkt işlemleri yapıp uzun yoldan da yapabiliriz ama değil mi?
Şimdi uzun yolu türevin tanımından yararlanarak sorulacak soruları halledebilmek adına kullanıyoruz. Tamam. Şimdi x kare eksi dört. Bu aralıkta böyle tanımlıysa iki x derim. Hatta x eşit ikide türevsiz olduğunu şuradan daha rahat gösterebilirim. X eşit ikide sağdan türev yazdım dört. X eşit ikide soldan türev. Burada yazdım eksi dört. E birbirine eşit değil. Burada türev yok. Tamam. Evet. Şunun türevini bulabilir miyiz acaba? Kısa yoldan uzun yoldan. üç x kare eksi x'in türevi. F üssü x. Ne dersiniz? Melike gelebildi mi? Gelmeye çalışıyormuş. Evet. Söyleyebilir miyiz? A şıkkındaki fonksiyonun türevini. F üssü x ne olur diye. Madem ax kare artı bx artı c'nin türevini söyledik ya. Evet Buket. altı x eksi bir. ikiyi getirdim. altı x dedim. Bunu da katsayısını yazmam yeterli oldu. Eksi bir şeklinde. Ama aynı olay bakın burada geçerli olmuyor. Hani bir bölü x'in türevi eksi bir bölü x kare olur dedik ya. Bu olay burada direkt maalesef mümkün olmuyor. Devreye şu fonksiyonun türevi de girmesi gerekiyor. Ama şunu söyleyebiliriz. Bunun türevi bir bölü iki kök x artı üçtür. Bu şekilde yazabiliriz. Tamam. Bize ne demiş zaten dikkat ederseniz eksi üç sonsuz aralığında. Yani sağ tarafta ne olur diye söylüyor. Tamam. Burada iki bölü x kare eksi bir. Bununla da uğraşırsınız. Bulacağınız şey de ne olacak? Şöyle bir şey olacak. dört x bölü x kare eksi birin karesi şeklinde olacak.
Tamam. Bu da hatta bir tane de ne var? Şurada bir tane de eksi var. Bu şekilde olması gerekiyor. Bunun da türevi. Çünkü x kare eksi birin türevi olan iki x'i de çarpım durumunda yazmamız gerekiyor. O özelliği de verdiğimizde daha rahat olacaktır diyelim. Evet, Rolle'den bahsedilmiş. Kendisi Rolle teoreminin sahibi. Adından da bellidir herhalde. Rolle diyoruz da Michel Rolle diye okunuyormuş. bin altı yüz bin yedi yüz yıllarda yaşamış. Kendi adıyla anılan teoremin yazarı. Teorem neymiş? Bir de ona bakalım. Bu da var aslında olaylarımızın içinde. Fonksiyon bir kapalı aralığın her noktasında sürekli ve o açık aralıkta türevlenebilir olsun. A B kapalı aralığında sürekli, A B açık aralığında türevlenebilir olsun. Yani A'nın solunda olaya yaklaşmam gerekmesin. B'nin sağında olaya yaklaşmam gerekmesin. Bu kapalı aralıkta tanımlı madem. F A F B'ye eşitse bu aralıkta, bu aralıkta A B aralığında mutlaka türevi sıfır olan bir değer vardır diyor. Sürekli fonksiyonsa bu aralıkta türevi sıfır olacak şekilde bir C sayısı mutlaka vardır. Şimdi bu ne demek aslında? Parabol gibi bir şey oluşacak ki mesela ne olsun? Şu aralıkta ben tanımlamış olayım. Tamam. O aralıkta tanımlasam da olur. Şu aralıkta tanımlasam da olur. Eninde sonunda y değeri buradayken tekrar buraya gelebilmesi için aşağıdan gelecek ve ne olacak? Bir tepe noktası mecburen yapacak. Az önce de ne demiştik? Tepe noktasında eğim sıfırdır. Eğimin sıfır olması demek türevin sıfır olması demektir. Bir tepe noktası varsa orada türevin sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Rolle işte bundan bahsediyor diyelim. Evet, türev alma kurallarına geldik. Ona da bir giriş yapalım bu dersimizde. Girişimizi yapalım. Gelişme kısmına da nasipse bir ara bakarız inşallah. Evet. Evet. Sabit fonksiyonun türevi. Fx eşit c ise bunun türevi sıfır arkadaşlar. F üssü x sıfırdır. Niye? Sabit fonksiyon bu. Sen buna istediğin yerden teğet çiz. Çizeceğin teğet yine kendisi olacak. Eğimi nedir bunun? Sıfırdır. O yüzden sabit fonksiyonun türevi sıfır. Gelelim x üssü n. X üssü n. X üssü n'in türevi aynı şurada söylendiği gibi. Kuvveti yanına çarpma olarak yazıyorum. Kuvvetini bir azaltıyorum. N çarpı x üssü n eksi bir. X üssü beşin türevi eşit beş x üssü dört.
Şöyle yazalım. dört x kare eksi beş x artı iki. Bunun türevini almak istiyorum. ikiyi getirdim. sekiz x eksi beş. İşte bu fonksiyonun türevi. Anlaşıyoruz herhalde. X küp türevi üç x kare. bir bölü x üssü dört. Hani az önce bir bölü x'in türevini bulmuştuk ya. Hadi ona yaklaşalım bir. Fx eşit bir bölü x. Öyleyse ben bunu x üssü eksi bir diye yazabilirim. Ne yapacakmışım? Yanına getirip çarpım durumunda getirip türevini öyle bulayım. F üssü x. Eksi biri getirdim. Eksi bir çarpı x üssü kuvvetinde ne yaptım? bir azalttım. Eksi iki. Ne oldu? Eksi bir bölü x kare. Az önceki bulduğumuz sonuçla aynı çıktı.
Hocam yukarıda neyi beşe bölmüştük?
Bir... Efendim? Neyi?
Şu yukarıdakinde.
Hı. Neyi beşe böldük? beşe mi böldük?
sekiz x eksi beş bölü beş.
Yok, bölü beş, bölü beş değil ya. Ben şöyle evet budur falan onaylama şeyim var ya.
Ha tamam hocam.
Tamam.
Ben yanlış anlamışım.
Tamamdır. X bir bölü x üssü dört. Bakın şu örneğe bakalım. bir bölü x üssü dört. X üssü eksi dört demek. Eksi dördü yanına getir çarpım durumunda. Kuvvetinde bir azalt. Eksi dört x üssü eksi beş. Şimdi kök x'e yaklaşalım. Bakın kök x olayı ben şurada ifade edeyim. Kök x nedir? X üssü bir bölü ikidir. Türev almak istiyorsam bir bölü ikiyi yanına yazdım. Kuvvetinde bir azalttım. bir bölü ikiden bir çıkarırsam eksi bir bölü iki. Bu da paydaya x üssü bir bölü iki diye geçer. Yani kök x diye geçer. bir bölü iki kök x. Kimin türevi? Kök x'in türevi bir bölü iki kök x'tir. Benzer mantıkla x üssü iki bölü yedinin de türevini rahatlıkla alabiliriz. iki bölü yediyi yanına çarpım diye yaz. iki bölü yediyi biraz alt, eksi beş bölü yedi. Paydaya geçir. yedinci dereceden kök x üssü beş diye yaz. iki bölü yedi de katsayısı. C çarpı x üssü n. N'i yine yanına yazıyorum. Az önce şu dört x karede olduğu gibi. Kuvveti yanına çarpım durumunda yazıyorum ve kuvveti bir azaltıyorum. Bunun da ispatı yapılmış. üç x üssü beş mesela. Ne oldu? beş yanına geldi. on beş x üssü dört. Türev on beş x üssü dört. iki x üssü eksi üç diyebilirim ben bu ifadeye. Ne olacak? Eksi üç çarpım olarak yazıldı. Eksi altı. Kuvveti de biraz altı. Eksi altı x üssü eksi dört. bir bölü beşinci kuvveti x'in. Yazdım yanına dört bölü beş oldu. Bir azaltırsam eksi dört bölü beş. Artık ben şu dört çarpı beşinci dereceden kök x'in türevi neymiş diyebilirim. dört bölü beş çarpı yine beşinci dereceden kök x üssü dört.
Şeklinde yazabilirim. Ve bunun için de uzun uzun türev tanımını kullanmaya gerek yok. Ya da işte köklü ifadenin türevi ne olur diye görmeye gerek yok. Üslü ifadeye çevirirsem, rasyonel kuvvet olarak yazarsam işim çok çok daha kolay oluyor. Evet. Polinom fonksiyonlardan başka türev almayın diyorlardı ama bakın burada trigonometrik fonksiyonların türevi var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sinüs x'in türevi nedir? Sinüs x'in türevi kosinüs x'tir. Bunun ispatı da yapılmış. İnceleyebiliriz. Kosinüs x'in türevi eksi sinüs x'tir. Fx eşit kosinüs x ise f'in türevi eksi sinüs x olur. A üssü x'in türevi. Bu da önemli. Fx eşit a üssü x ise f'in türevi a üssü x ln a. Sadece ln a ile çarpmam yeterli ama kuvvet sadece x ise. Kuvvet her zaman sadece x olmaz. A üssü x kare eksi beş olabilir, farklı olabilir. O da bileşke fonksiyona giriyor. Onu da inceleyeceğiz. Taban a değil de e ise ln e bir olduğu için e üssü x'in türevi e üssü x'tir. Evet, türevi kendisi olan tek fonksiyon e üssü x'tir arkadaşlar. Fonksiyon e üssü x, türevi de e üssü x. Böyle ilginç bir fonksiyon kendisi. Mesela üç üssü x'in türevi üç üssü x ln üç. bir bölü iki üssü x'in türevi bir bölü iki üssü x ln bir bölü iki. beş e üssü x'in türevi beş e üssü x şeklinde diyoruz. Bu arada şu yoklamayı da halledeyim ve dersimizi de o şekilde bitirelim arkadaşlar. Geçen ders yirmi sekiz kişi mi vardı? Bana mı öyle geldi? yirmi yedi kişi yani. Evet, şunları.
Hocam biz bu kalıpları zamanla soru çözerken ezberleyeceğiz yani, değil mi?
Tabii tabii tabii. Zaten mesela polinom fonksiyonda ezberlenecek bir şey bile yok. Ne yapıyorsun? Kuvveti yanına çarpım diye yazıp bir azaltıyorsun gibi. Yani o konuda da e, sıkıntınız olmasın. Zamanla onlar yerleşecektir.
Ya bunlar şimdi müfredatta var mı yok mu? Siz öyle dediniz ama.
Var, kitabımızda varsa var arkadaşlar.
Yani sınavda karşımıza.
Hiç canınızı sıkmayın siz o konuda.
Ha tamam hocam.
Tamam. Ahmet burada. Asude burada. Bahar Tufan sanki görmüştüm ama yok. Köksal burada, Berk burada, Beyza burada, Buket burada, Eda Özcan burada, Eda Nur Yılmaz burada. Evet. Efeler burada. Gamze Nur Yine yok. Halil İbrahim, Havvanur, Işıl burada. Melike, hocam yok yazmayın dedi. Yok yazmıyorum. Musa Mert, Necati Büyük, Ömer Genç. Devam edelim. Evet, Özgür Utku, Sude Kuvvet, Şehri Sude, Şevval Coşkun, Şevval Arslan, Şevval Nesibe, Talya da yok. Tamer burada, Tuna burada, Tamaç. Evet, yoklamamız da böyle arkadaşlar. Yoklamayı da aldık. Ee, yarın dersimiz yok biliyorsunuz. Perşembe günü sabah E B A'da inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz hocam.
İyi bakın.
Görüşürüz hocam.
Hoşça kalın.